Herkese selam, ben Resul. Bu videomda görmüş olduğunuz gibi yukarıda 8329 tane mücevherim var. Bu mücevherleri bu videoda harcayıp bir sürü kostüm alacağız. Yaklaşık 5 tane hesapladım ben. Yaklaşık 5 tane kostüm alacağız. Seri şekilde başlayalım. İlk alacağımız kostüm benim de çok sevdiğim bir kostüm. Şuraya girelim. Buradan Janet'ı seçeceğiz. Janet'ın 79 kostümlük Popstar kostümünü alacağım. Tabi bulabilirsek Janet'ı. Abi Popstar Janet bence 79 taşa alınabilecek en güzel kostümlerden bir tanesi. Buradan şöyle alıyoruz abi. Hayırlı olsun. Bence çok güzel bir kostüm. Hem de yanında şey veriyor bize. Neydi onun adı? Profil fotoğrafı veriyor. Böyle alalım bakalım. Bize emojisini verdi. Bu da bayağı tatlı bir şey. Ve profil fotoğrafı nerede? Oğlum. Aa, ciddi misin? Bunu ayrı mı satıyorsun?
Abi ben anlamadım.
Abi kazıklandık biz şimdi yani. Ben yanında veriyor zannediyordum. Allah belanı versin. Bu şaka olmalı ya. Yemin ediyorum yani. Bunu daha yeni gördüm. Neyse. Neyse, hevesimiz hüsranda kalmadan diğer bir kostüme geçelim. Bundan sonra alacağımız kostüm ise şu an oyun tarihinde, yani şu an için en uygun kostüm olarak belirlenen siyah beyaz müfettiş Grey kostümü 29 taş ama normalde 79 taş karşılığında alınıyor. Şu an 29 taş, bakalım cidden alınıyor mu ben bilmiyorum, çok kişi alınmıyor dedi. Şuradan 29 taşa almayı deneyeceğim çünkü bu kostümü almak için ilk önce Dedektif Grey'i almanız lazımdı. Yani bu inanılmaz bir bug. Şimdi alacak mıyız göreceğim ben de. 29 taşı vereceğim. Şöyle aldık lan harbiden. Hani alınmıyordu? Abi 79 taşlı kostümü 29 aldık. Neyse, bu da hayırlı olsun. Bunun emojisi yokmuş. Neyse, çok da önemli değil. Bunun oyun animasyonu var ultisi attığında. Yani bu kostümünü de aldık. Bu ikinci kostümün kaldı 3 tane kostüm. Bu arada ben de şurada görev tamamladım. Video için 20 taş falan filan. Şunları da toplayalım. 20 taşa da kaç olacak? Kaç? 33 elmasa da bir tane daha 29'luk kostüm alacağız. Şimdi diğer bir skinimize geçelim. Bir sonraki kostümümüz ise Ahtapot Fang. Neden diye sormayın yani, açıkçası bence hoş bir kostüm. Efektleri çok fazla bulunmuyor ama animasyonları bence güzel ve hoş duran bir kostüm. Bu da yeni kostümümüz. Sanırsam 3. oldu. Şöyle bu kostümü de satın alalım. Yani görmüş olduğunuz gibi bence hoş bir kostüm. 10 üzerinden 7'lik bir kostüm bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirsiniz.
Bakalım. Evet, bunun da emojisi geldi. Yani buna da fotoğraf vermedi şu profil fotoğrafından. Keşke verseydi. Evet, yeni alacağım kostüm ise Channani. Bu da çok hoş bir kostüm. Hoş olduğu için alacağım. Zaten yani öyle maçlarda oynamak gibi bir amacım yok. Yani ben gördüğünüz üzere bence çok hoş duruyor ve tatlı duruyor. O yüzden Channani'yi alacağım. 2750 mücevheri de buraya veriyorum ve Channani'yi alıyorum görmüş olduğunuz gibi. Bu da hayırlı olsun diyelim. Son bir kostüm kaldı. Onu da aldıktan sonra totalde 5 tane kostüm almış olacağım. Diğer kostüme geçelim. Bu arada pinini almayı unutmuşum. Pini de görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Evet, diğer kostüme geçelim şimdi. Evet, 5. ve son kostümümüz ise Ayıcık Sam. Bu da çok tatlı bir kostüm. Görmüş olduğunuz gibi Sevgililer Günü teması için yapılan bir kostüm. Bunu da alıp totalde 5 tane kostüm almış olacağım. Şu şekilde 29 taş vererek bu kostümle satın alıyorum. Yani uzun zamandır ilk defa bu kadar fazla kostüm aldım. Şuradan bakalım pini var mı? Ve bu şekilde de bir tane pini varmış. Şimdi hepsiyle bir tane maç oynamaya çalışacağım. Hepsiyle bir tane gameplay yapacağız. Maçlara geçelim. Evet, ilk kostüm olan Popstar Janet'la ilk maçımıza giriyoruz bakalım. Nasıl bir oynanış tarzı var? Valla Janet'ı da uzun zamandır oynamıyorum. Bu arada bu Trickshot map'ine dönüşmüş. Savaş topu yanan toptu sanırım adı. Onu hiç hatırlamıyorum. Ben dediğim gibi oyuna çok fazla giren birisi değilim. Şu uzun zamanlardır. 12. sınıfım. Derslere yoğunluk vermek gerekiyor. Bu arada ilk golü attı Yusuf. Güzel. Rakip de bize ilk golü attı. Bakalım bu maçı kim kazanacak? Güzel ulti buldum. Şu Surge çok fazla vurmaya başladı. Şunu birazcık canını indirsem çok güzel olacak. Güzel, yeteri kadar düştü canı. Bu arada efsane bir emoji bence. Çok hoş olmuş. Şöyle bir tane trick shot. Yok. Direkt adama pas attım anasını satayım. Aga atma. Helal lan, tuttu. Şu ortayı kırarsam midi Yusuf. Yusuf kır. Yusuf kır. Aga. Ultiyi bas. Aga buradan gol atar mı? Atar mı? Helal. İlk maçı Popstar Janet'la kazandık. Şimdi diğer bir kostümümüze geçelim. Onunla birlikte gameplay atalım bakalım nasılmış. Evet, diğer bir kostüm Grey'in kostümü. Sanırım siyah beyaz Grey olması lazım adı. Şu an hatırlayamadım. Değişik bir ismi vardı da. Bu kostümle oynayacağız. Adının ne olduğunu bilmediğim kostümle oynayacağız. Şimdi rakip yani kazanabiliriz sanırsam. Bu arada benim Grey'imin ne aksesuarı var ne yıldız gücü var. Hiçbir şey yok. Ama 10 level. Yani bakalım ne gibi katkısı olacak maça. Golü yedik, inşallah maçı vermeyiz. Şöyle büyüteç attım yere. Güzel. Güzel. Hafif hafif vuruyoruz. Mortis'te orada bir fake attım. Mortis abim fake yedi. Aga yok ya, ben bu Grey'i oynayamıyorum. Nasıl bir karakter bu ya? Benim oradan gireceğimi sanıyor da girmeyeceğim ki ben orada. Salak mıyım ben?
Güzel, onu tokatladık. Buradan şimdi gol gelir mi hocam? Kanka ortaya. Ortaya ulti. Lan ortaya atsaydın. Aga. Öl. Mortis. Anasını satayım öl. Hayır. Hayır. Yok, yenildik. Bu maçı verdik ellerimizle. Evet, bu sefer ise Ayıcık Sam ile birlikte oynayacağız. Bakalım bu maçta ne gibi şeyler yapacağız. Bu arada sanırım tanıdık geldi. Döndü gibi bir şey oldu. Bulut Barışık. Ay bizim Spike gerizekalı olduğu için maçı sattı anında. Yani şimdi buradan maçı nasıl döndüreceğiz hiçbir fikrim yok. Aga şu eleman. Oğlum ben ne yapayım ki bunlara? Hiçbir şaka mı cidden? Aga yemeyelim. Neyse tuttuk bunu. Tuttuk. Fish. Balık. Balık adam. Gel buraya balık adam. Aga bunlar sıkıntı olabilir. Şimdi şu arkadaşı alalım. Anam anam anam. Ben de çok fazla bu karakteri sevmiyorum açıkçası. Belki gol atabiliriz buradan. Balık balık kestik, balık kestik. Hadi Bulut, Bulut sen atarsın. Bulut sen atarsın. Aga adam iş yaptılar. Güzel, sen geber oradan. Geber, çok da önemli değilsin zaten. Aga Bulut. Yok ya, ben kötü oynadım. Ben Sam oynamayı pek fazla bilmiyorum aslında da. Direkt genelde oto falan basıyorum. Çünkü çok saçma bir karakter. Ben çok fazla beğenmiyorum. Yani bizim bence her şey Spike. Spike senin lan. Bir de emoji atıyoruz abim. Maçın başında AFK'ydın sen. Sen bir de nasıl gelir bize diss atarsın. Güzel, ben orada Gale'ı tokatladık. 30 saniye kaldı yani yenildik. Yapacak bir şey yok. Bu gerizekalı herkese sataşıyor ya. Çöpün teki. Adama diyor. Yok Didam. Bu salak Spike sattı bizi ya. Neyse, bir dahaki kostümümüze geçelim. Evet, bu sefer ise Autobot Fang kostümüyle oynuyoruz. Yani rakibi alırız gibi gözüküyor. Bu komp bayağı güzel gibi. Aga bunlar da bize dönüyor. Bayağı ünlü mü olduk? Hayırdır? İki maçta da herkes dönmeye başladı. Aga eyvallah. Eyvallah Juan Fran. Ben seni tanımıyorum ama eyvallah. <laughs> Thanks for snipe bro. Belki video izliyordur. Şöyle selam gönderelim. Aga bunlar bu arada rakip ultilerini kaslar. Biz daha ulti kasamadık. Şu kar da beni bir salmıyor. Bir şey yapamadık onun dışında. Gel lan buraya. Aga hadi lobiye selam söyle. Ananı satayım. Seni de aldık da. Bir şu şey kaldı. Gray. Aga adam dönüp dönüp duruyor lan Juan Fran. Eyvallah. Tanıdık da ben seni tanımıyorum dediğim gibi. Güzel güzel. Çok güzel. Lemmy golü attı. Sonunda maçı kazanacağız dediğim gibi uzun zaman sonra. Aga eyvallah eyvallah. Çok fazla dönmeyek de maçı salmayak beyler. Aga aga yapma aga aga yapma ya aga. Aa. Neyse topu ileri attık. Bu da iyi bir şey.
Yani şu an maç bizde olması güzel. Çünkü randomlarla pek bir şey yapamıyoruz bildiğiniz üzere. Şöyle gülücük atalım. Lemmy abim gol attı. Onun için. Aga şu belki Juan Fran Türk olabilir de sanmıyorum. Aga Lemmy eline sağlık. Bu maçı da temiz şekilde kazandık. Son kostümümüzün maçına geçelim. Kostümler arasında en çok hoşuma giden Chan Nani ile oynayacağız bu maç. Yani bence çok hoş duruyor. Hani görmüş olduğunuz gibi atışları da bence gayet hoş olmuş. Ultisine bakılacağız şimdi. Şu ultisini doldursak bir ultisine de bir bakalım. Ya o da güzeldir diye düşünüyorum. Çünkü çok hoş bir kostüm. 79 taş alınabilecek en iyi kostümlerden birisi olabilir. Aga bu maç bizi zorlayacak. Map açık değil. Ben niye Nani ile oynuyorum hiç sormayın bile. Yani bunu sormak bile... Aga yenildik ya. İlk golü temizinden yedik hocam. Ay, Bad Boy gol attı. Bu arada isimler gözüküyor. Rakip herhalde düşük kupa geldi. Uzun zaman sonra isimlerin gözüktüğünü gördüm. Aga ulti attık. Ulti de bayağı hoş duruyor gördüğünüz olduğunuz gibi. Güzel. Duvarı da kırdık. Aga ben burada ne yapıyorum? Duvara öyle vuruyorum. Güzel. Gol attık. 1-1. Bakalım maçı kim kazanacak? Tabii benim takımım olduğu için biz kazanacağız. Aga bizimkiler güzel taktiklerle oynuyor. Direkt rakibe boost olarak. Ananı satayım. Beyler patates olduk. Hayırlı olsun. <laughs> Rakip taraf çok iyi oynadı. Eline sağlık. Aga. Tokatlandık. Yemin ediyorum tokatlandık. Ama güzel maçlarda. Ben de kostümleri beğenerek aldım. Siz de eğer ki mücevheriniz varsa bu kostümleri alabilirsiniz. Bunlar ücretsiz. Yani bence alınabilecek en iyi kostümler. Aga bence çok hoş duruyor. Siz neler aldınız? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.